Herkese merhaba, bugün sizlere Uncharted dört inceleme videosu yaptık. İyi seyirler. Nathan Drake, yıllarca süren maceraların ardından hazine avcılığına veda etmiş ve sakin bir hayat sürmeye başlamıştır.
Stimmt's?
Artık eşi Elena Fisher ile birlikte huzurlu bir hayat yaşamaktadır.
Gut aus.
Also,
Ancak bu huzur, uzun süredir öldüğünü sandığı ağabeyi Sam Drake'in aniden ortaya çıkmasıyla sona erer.
Etwa ihre Größe.
Sam, Nathan'a hayatını kurtarmak için bir göreve çıkmaları gerektiğini söyler.
Eine lustige Geschichte, aber im letzten Jahr war er mein Zellengenosse.
Yıllar önce ünlü korsan Henry Avery'nin kayıp hazinesini ararken bir hapishane kaçışı sırasında Sam'in öldüğü sanılmıştır.
So bin ich aus dem Knast gekommen.
Ancak aslında hayatta kalmış ve Hector Alcazar adında tehlikeli bir uyuşturucu baronunun yardımıyla hapisten kaçmıştır.
Ehrgeiz. Wie heißt das Zitat von Avery? Ich bin ein Mann des Glücks und ich muss mein Glück suchen.
Alcazar, Sam'den borcunu ödemesi için Henry Avery'nin efsanevi hazinesini bulmasını istemektedir.
Mir gefällt, wie er denkt.
Sam, Nathan'a bu görevi başarmak zorunda olduklarını anlatır.
Was zum Teufel? Außerdem gibt es jede Menge andere Leute, die für sowas viel besser geeignet sind.
Başlangıçta kararsız olan Nathan, ağabeyini yalnız bırakmak istemez ve bir kez daha maceraya atılır.
Wer denn? Äh, was weiß ich? Leute wie... Äh, irgendwie...
Sam ve Nathan ilk olarak İskoçya'ya gider ve burada Avery'nin hazinesiyle ilgili ipuçları ararlar.
Zeig...
Eski hazine avcısı Rafe Adler ve paralı asker lideri Nadine Ross da aynı hazineyi aramaktadır ve Drake kardeşlerin peşine düşerler.
Wir beide sind Partner.
İpucu onları Madagaskar'a götürür. Burada geniş bir açık dünya hissi veren bir bölgeyi keşfederler ve hazineye dair yeni izler bulurlar. Macera ilerledikçe iki kardeş Libertalia adında efsanevi bir korsan cennetinin varlığına ulaşırlar. Henry Avery ve diğer ünlü korsanların yıllar önce burayı büyük bir servetle inşa ettiğini ve sonra birbirlerine ihanet ederek şehri yok ettiklerini keşfederler. Drake kardeşler, Libertalia'nın harabelerine ulaştıklarında gerçeği öğrenirler. Henry Avery ve Thomas Tew diğer korsanları öldürüp tüm hazineyi çalmış ve gizli bir yere saklamışlardır. Ancak Rafe ve Nadine'in adamları onları köşeye sıkıştırır. Nathan ve Sam kaçmaya çalışırken Sam bencilce davranarak hazinenin peşinden gider ve tuzağa düşer. Nathan son bir kez daha ağabeyini kurtarmak için geri döner. Rafe ile gemide yüz yüze gelirler ve büyük bir düelloya girişirler. Nathan, Rafe'i yenmeyi başarır ve son anda Sam ile birlikte gemiden kaçar. Hazine sonsuza kadar denizin dibine batar.
Macera sona erdiğinde Nathan artık gerçek mutluluğun hazinelerde değil, hayatındaki insanlarda olduğunu anlar. Elena ile mutlu bir yaşama döner ve bir hazine avcısı olarak geçmişini tamamen geride bırakır.
Klar, wieso nicht? Solange ich kein Papierkram erledigen muss.
Yıllar sonra oyunun epilog kısmında Nathan ve Elena'nın kızı Cassie ile birlikte yaşadıkları huzurlu hayatı görürüz.
Na, ich kann's auch nicht.
Nathan'ın maceraları sona ermiştir.
Aber
Ancak hatıraları sonsuza kadar yaşamaya devam eder.
Ja. Wir könnten eine Runde spielen.
Echt jetzt?
Also, ich habe geübt. Ich bin echt gut. Meine Hand-Augen-Koordination ist viel besser.
Nein. Ich könnte.
Echt?
<laughs> Ich kann dir das nicht nochmal antun.
Hast du etwa Angst?
Da liegst du ja sowas von daneben.
Auf einer Skala von eins bis zehn, wie viel Angst hast du?
Ungefähr drei.
Ja, übersetzt heißt das so ungefähr elf.
Elf.
Okay, ich krieg dich.
<laughs> Ach ja?
Ja.